Hepinize ilk öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane bizim izleyicimiz şu anda YouTube'a başlamış. Helal olsun bu arada, cidden çok güzel yapmış. İlk videosu Rest Wars iki oynadık ve sekiz abone. Buna da abone olmayı unutmayınız. Bakalım YouTube'da yazınca çıkıyor mu? Büyük ihtimalle çıkmıyordur. Linkini koyabilirsem koyacağım. Ya da e, linkini koyamazsam erken e, çıkmıyor. Eğer linkini koyamazsam kendisi yorumlara yazsın. Ona da şöyle bir şey var. Mesela ben bu yorumu yaptım ya. Profiline tıklıyorum ve buradan kendi kanalıma görebiliyorum. Bu yüzden de arkadaşlar siz e, bu kanala abone olun. Güzel bir kanalla kanal üç dakika önce paylaşmış, iki görüntülenme almış. Helal olsun bu kanala da. Bildirimleri de açtım ben ha. Siz de açın isterseniz. Hadi bay bay.